Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bir iple çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. 5 artı 5 artı 5 diye devam ediyor. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 ilmekle başlayacağım. 3 model. Şöyle 2 ilmek bu kenar, 2 ilmek de bu kenar için 4 ilmek daha ekliyorum. 2, 3, 4. Yani 15 ve katları, pardon 5 ve katları artı 4 ilmek daha ekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar şimdi yapımına geçiyorum. Ben lastik örmeden direkt modelimin yapımına geçeceğim. Sizler lastik yapabilirsiniz alt kısmı için. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir ilmek ters. Burasını kenar için 2 ilmek atmıştık arkadaşlar. 2 ilmek, 1 ilmek ters. Burada şimdi bir düz, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bakın 5 tane düz. Bir ters, 2 ters. Bir artırma yapıyorum. Bir artırıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın içten dışa doğru bir artırdım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 1, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimizi yani şöyle bir ters bir de kenar ilmeğimiz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 1 pardon 5 ilmek ters. 1, 2 ilmek düz. Bu artırdığım ilmekleri de ters örüyorum. 3 tane ters. Bakın bir düz, 2 düz, 5 ters. Yani arka yüzünde gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak öreceğim.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Ön yüzüne geldik. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Şimdi burada bakın 5 tane düz ilmeğimiz var. Burayı tekrar 5 tane düz devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2 ilmek ters. 1 artırdım. Şöyle bakın içten dışa doğru artırma yapıyorum. 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1 artırdım. 1, 2 ilmek ters. Yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 1 ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön yüzünde bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine gördüğümüz şekilde düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters, sıra sonuna kadar örelim. Bakın aldığım ilmekleri de ters örüyorum. 3 tane ters. 1, 2 düz, 5 tane ters. 1 düz, kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi devam ediyorum. Hala model bitmedi arkadaşlar. Bir tane tersimizi kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bakın şimdi. Burada 5 tane ilmeğim var. İpimi öne alıyorum bakın. Şu ipimi öne aldım. Arkadan, şuradan veya bir alttan giriyorum. İpimi şöyle alıyorum. Bakın. Sonrasında bu aldığım ipi bakın şöyle üstten geçirdim. Buradaki ilmeğimi şişime taktım. Bu ilmeğimle hemen sıradaki ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzümüzü örmüş olduk tekrardan. Bakın. Bir ters, iki ters. Burada şimdi bir artırıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Tekrar artırma yaptım. 2 ilmek ters. Bakın. Burada yine aynı işlemi yapacağız. Bakın tekrarlıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle ipimi öne aldım. Şu ipimi arkadan bakın şu en üstten şu şişimin bakın bu kısımdan değil bir alttaki sıradan Şöyle. Buradan ilmeğimi alıp çıkarıyorum, bakın dışa doğru. Şöyle. Sonrasında bunu getirip buraya taktım. Pardon, takmadan takmıyorum arkadaşlar. Şişimde bu ipimi iki şişimin arasından geçiriyorum. Sonrasında şişime taktım ve sıradaki ilmeğimle birlikte ikisini beraber düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir ters, bir düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Ön yüzüne geldim şöyle. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bakın. Bir ters, 2 ters. 2 ilmek ters. Bakın 1'i artırdım. Buradaki 1, 2, 3 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. 1 artırdım. 1, 2 tane ters ve 5 ilmek düz.
Anne ya. Anne.
Buradaki yine 5 düzümüzü örüyoruz. 2, 1 ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın. Burayı şimdi 1, 2, 3, bir tane de artırdık, 4 olacak. 4 ara olacak. Şimdi arka yüzündeyim. Terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeği düz, ters ilmekleri ters.
Şimdi kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi bu modeli buraya kaydıracağız. Buradaki modeli buraya kaydıracağız. Bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane tersimi ördüm bakın. Burada şimdi bu kenarda 1, 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 3 tane oldu bakın. 2 ters, 1 artırdım, bir tane düz. Bir artırdım. Burada bakın şimdi bu iki düzümle buradaki iki tersimi yer değiştiriyorum. Bakın ters ilmeklerimi arkadan alıyorum. Düz ilmeklerimi öne alıyorum. Ve yerlerini değiştirmiş oluyoruz. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeklerim şimdi ters. 1, 2 ters. Buradaki ilmeklerim de düz bakın. Bir düz, 2 düz. Burada iki tane düzümü ördüm. Bakın iki tane tersimi buraya aldım. Burada iki tane düz. Buradaki 3 ilmeği beraber örüyorum. 3 tane düzüm oldu bakın. 1, 2, 3. Buradaki terslerle buradaki düzleri de bakın düzlerimi önden alıyorum. Tersleri arkadan alıyorum. 1, 2. Önce düzlerimi örüyorum. 1, 2 düz. Buradan da 2 tersimi örüyorum. Bakın. Yani burada bakın şimdi 2 düz buradan aldık. Bir tane düz burada, 2 düz de burada. Toplamda 5 tane düzümüz oldu. 2 ters, 1 artırdım. 1 düz, 1 artırdım. Bu kenardan da yine 2 tane ters. <clears throat> Ve kenar ters ilmeğim ve kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimizi kaydırmış olduk. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Düzlerimi düz, terslerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örelim. <clears throat> Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters ve 3 tane ters bakın kenarda. Burada şimdi bir tane artırma yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane düz. Bir artırma yaptım. 1, 2 ilmek ters. Yani 3 düz ilmeğimi beraber örüyorum arkadaşlar. 1 düz, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. 1 ters, 2 ters, 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 1 artırdım. 1 ters, 2 ters. 3 tane ters ve kenar ilmeğim de düz. Yani şöyle bakın, modelimiz oluşmaya başladı. Şuradaki arayı buraya kaydırdık ve buraya kaydırdık. Buradaki iki arayı da buraya kaydırdık. <clears throat> Bakın. Şimdi arkadaşlar arka yüzünde öreceğim ben. Bir püf noktasını daha söyleyeceğim sizlere. Arka yüzünü ördükten sonra kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. 2, 3 ilmek düz. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. 1 düz, 2 düz. 1, 2, 3 ters, 4, 5 tane ters. Yani burada 5 ilmeğimiz vardı. Bakın 5 tane ters. 1 düz, 2 düz. 1, 2, 3 ilmek ters. Kenardaki ilmeklerim düz. Arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Şu 1, 2. 2 aramız olduktan sonra şimdi burada bağlama yapacağız. 2 aramızı ördükten sonra kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ilmek ters. Bakın 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmeği beraber düz olarak ördüm. 1 artırdım. 1 ters, 2 ters. Bakın şimdi burada yine tekrar bağlamayı göstermek istiyorum. İpimi öne aldım. Arkadan giriyorum. Bir şöyle ilmek çıkardım bakın. İpimi bu aradan geçiriyorum. Şişimin arasından. Bu ilmeğimi takıp sıradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani bir düz, 2 3 4 5 tane düzümüz var burada bakın. Bir ters, iki ters. Bir artırdım. 1 2 3 ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. 2 3 ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde dönüşümlü olarak şimdi burası 1 2 3 oldu. 4 sıra yaptıktan sonra yani 1 2 3 4 4 ajur yaptıktan sonra yine buraya şu sırada yaptığımız gibi yerleri değiştirme yapıyoruz. Yani tekrardan videoyu baştan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir model, bakar mısınız? Ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle bakın. Gerçekten muhteşem bir model. Severek ördüğüm modellerden bir tanesi. Şöyle. Bakın bu da beraber çalıştığımız model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.